Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Nisan ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Nisan ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz. Şimdi demek ki buymuş. Dirençler, İçsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular manasızdır. Yapmanız gereken en akıllıca eylem ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet, zaten. Şimdi canlar, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Orada da artık bir dönemin kapatılması gerektiğiyle ilgili bir güçlü çağrı vardı. Yeni döngü sizi bekliyor. Fakat yani istikrarı sağladığınız alan çok önemli. Bu döngüde Nisan ayı itibariyle gölgede istikrar sağladığınız sürece gölgeyi çoğaltacağınız, ışıklı tarafa arınarak, tazelenerek, kapanışları yaparak ışıklı tarafa geçtiğinizde orada istikrar sağladığınız ölçüde ışık ve bolluk bereketle ilgili bir istikrar sağlayacağınızı orada da gördük. Lütfen gidip genel açılımınızı da izleyin. Çünkü potansiyelinizi göreceksiniz orada. Neleri gerçekleştirebilecek olduğunuza dair çok güçlü projeksiyon tutar genel açılımlar. Çünkü bütün bilinçaltı enerjilerinizi görürsünüz orada. Burası ise belirli alanlara nokta atışı tespitlerle yaklaşır. Farkındalık kazanalım. Yolculuğumuzla ilgili irade sahibi olma aşamasında bilgiyle, bilgelikle ilerleyelim diye bir hizmeti güçlüdür zen açılımların. Peki. Sizler için tasarlamış olduğum 3 ayrı deste var canlar. Bilmeyenler için, bilenler zaten biliyor. Üçünü de bağışladım sokak hayvanları yararına. O yüzden alışveriş yapabileceğiniz adresi de alışveriş, link, nasıl konuşamıyor, açıklama kısmına bırakacağım linkini. Punto Tarot destelerinden benim destelerimi sipariş verdiğiniz ölçüde hepsi tamamı sokak hayvanlarına bahşediliyor, bağışlanıyor. Peki bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızda olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Nisan ayı frekansını yükselt enerji kartlarını da sevgiyle aldım, kabul ettim. İlerleyelim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji, artık savaşçı ruhunuzu koruyacaksınız Nisan ayı itibariyle. Size yaraşır bir biçimde azimli olmanız gereken bir döngü ve denge içerisinde sizin için başarı ne anlama geliyorsa, kalıcı başarı, mutluluk ne anlama geliyorsa Dengeyle oraya doğru disiplinle ilerleme zamanı. Buraya odaklanacaksınız. Şimdi buraya odaklanamazsanız ne olur? Gölgenin ağır basmasına izin verirsiniz, disipline olamazsınız, kararsızlıklar yaşarsınız, işte konsantrasyon bozukluğu olabilir, özgüven, özdeğer problemi olabilir, iradeyle eyleme geçmekle ilgili geri planda kalırsınız. Dikkat! Dirençleriniz kısmında çünkü net bir görüş açısı geliştirmek, perspektif geliştirmek ve bir şeyleri kesip atarak ileriye doğru rüzgar gibi ilerlemeye karşı bir direnç var burada. İçsel dürüstlüğe direnç, dışsal dürüstlüğe direnç var. Çünkü kendi kendinize dürüst sohbetler yapmanız gerekir burada ve dış dünyada da bazı mevzuları dürüst bir iletişim, akıcı bir iletişimle zamanında çözmek gerekir. Eğer iletişimle çözülmesi gereken problemler varsa direnmeyin. Ama onun dışında burada zihinsel özgürlüğe ve iradeyle, zihinsel özgürlükle iradeyle ileriye doğru gidişe karşı bir direnç var burada. Şimdi yanı sıra içsel sorumluluk seviyeniz tekrar size yarışır bir biçimde artık bazı mücadeleleri geride bırakarak, bakın bunu zaten farklı desteler kullanmış olmama rağmen bunun bir öncesini, kaotik alanı gördük zaten genel açılımınızda. Bunun öncesinde mücadele var, kavga var, içte veya dışta. Hiçbir yere varmayan yakıcı yıkıcı kavgaları geride bırak diyor sistem size. Bunu içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştir. Ve bütün bu kaotik, yakıcı yıkıcı alandan ileriye doğru gitmeyi seç. Kendimi seçiyorum. Yaşama sevincimi, yaşama gücümü, bireysel ışığımı, bireysel irademi, yaratıcı eylem gücümü, yaratıcı zekamı seçiyorum diyerek parla lütfen. Parla, ışığın parlak olsun. İçindeki sıcaklık dışına yansıyacak böyle olduğunda ve başarılara imza atmaya başlayacaksın. Bunu içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştir. İleriye gitmekle ilgili bir sıkıntınız var arkadaşlar. Nerede takıldınız? Nelere takıldınız? Neyi bırakamıyorsunuz? Hangi oluş biçimine? Çünkü çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu da gördük genel açılımınızda ve bırakışlar, vazgeçişler, özgürleşmeyle ilgili çok güçlü titreşimler vardı. Hem enerji kartlarınızda hem tarot kartlarınızda. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, kalbinin bilgeliğiyle uyumlanma zamanı geldi. Egonun hileli sesleriyle, küçük zihninle, sabotajcı zihninle uyumluysan eğer, hizalanman bu şekilde olacak ve parazitli yayınlarla yaşayacaksın bu hayatı. Sana kuantum alanından o parazitli oluşa denk parazitli deneyimler gönderilecek. Ama bir an önce egoyu bir tarafa bırakıp yüreğinle uyumlanırsan, o yüksek benliğin, vicdanın, merhametinin onayladığı yoldan ilerlersen, vizyonunla uyumlanmış olacaksın. Kendi yüreğinle uyumlanmış olduğun için çekim yasası çalışmaya başlayacak ve seninle uyumlu, seninle denk güzellikler, mucizeler, armağanlar senin alanına doğru gelmeye başlayacak. Çünkü benzer benzeri çeker.
Şimdi burada bir bakın bakalım, kararlar alırken yürek merkezinizle mi karar alıyorsunuz yoksa birilerine göre bir şeylere göre mi? Plastik mi, sentetik mi ya da kazanma güdüsüyle mi, kaybetme korkusuyla mı? Nasıl karar alıyorsunuz bu döngüde? Bir bakın bakalım. Çünkü yüreğin bilgeliği başkadır. Yüreğin sesiyle egonun hileli sesleri birbirine karışmasın. Bakın iki tane at görüyoruz burada, değil mi? Bir siyah, bir beyaz at. Biri ışığı, biri gölgeyi temsil ediyor. Artık netleşme, yüreğinizin bilgeliğiyle, kendi iradenizle, yaşama gücünüzle, yaşama sevincinizle, bireysel ışığınızla bütünleşme zamanı gelmiş. O yüzden bu korku çok manasız. Başarıyla ilgili kaygılısınız. Her şeyin belirgin olduğu, sıcacık olduğu, ısıtan, aydınlatan, parlatan enerjiyle bir bütün olduğum, başarıyı, içsel özgürlüğü, huzuru, zaferi deneyimlediğim bir oluşu, bir döngüyü yaşayamayacak mıyım gibi bir korku var burada. Bu adımları birer birer attığınızda bu korkunun son derece boşuna olduğunu görürsünüz. Zen açılımlarda hiç şaşmaz. Yanı sıra mutluluk mu istiyorsun, başarı mı istiyorsun, zafer mi istiyorsun? Sağlıklı bir iradeyle, saf niyet ve temiz karmalarla buraya ilerleyecek olan sensin. Hak ediş bilinci, hak ettiğini düşünüyorsan buna göre davran. Başarıyı hak ettiğini düşünen bir birey iradeyle ileriye doğru gidecektir. İkilikleri, ışığı, gölgenin dengesini başaracaktır, netleşecektir, kendini seçecektir. Yaşama gücünü, yaşama sevincini, kalbiyle uyumlu kararlar alacaktır. Bilmem izah edebiliyor muyum? Yapmanız gereken en akıllıca eylem artık arkadaşlar ilahi rehberliği duy diyor sistem size. İçindeki cevapları dinle. Bütün cevaplar içinde zaten sana sürekli bildiriliyor yüksek bilinçten, sana sürekli yüksek benliğin aracılığıyla cevaplar iletiliyor. Biliyorsunuz zaten ama kaçıyorsunuz anladığım kadarıyla bazı gerçeklerle yüzleşmekten, içsel gerçekliklerinizle yüzleşmekten. Artık sabırlı olun, sakin olun. Sabır, bilgelik ve sebatla içinizdeki cevapları duyun ve ilahi rehberliği takip edin. Tekrar bakın, gördünüz mü? Yani burada muhtemelen egonun hileli sesleri sizi ele geçiriyor. Ya bir şey oldurmaya çalışıyorsunuz, ya manipüle etmeye çalışıyorsunuz süreci, sonucu, olayları, döngüleri, ya bağımlılıklarınız var, ya işte kazanma güdüsüyle ya kaybetme güdüsüyle hareket ediyorsunuz. Bir şeyler oluyor burada. <clears throat> Ya da değişimden korkuyorsunuz başlı başına. Yapmanız gereken en akıllıca eylem artık olaylara, döngülere, içeriye ve dışarıya bilgeliğin ışığıyla bakma zamanı geldi. Kapanışlar zamanı artık. Bir şeyler sana hizmet etmiyor artık. Döngüsünü tamamladı.
Neyse ne, herkes için ne olduğu değişir. Bazı oluş biçimleriniz de dahildir buraya. İnanç sistemleri, davranış kalıpları, sağlıksız alışkanlıklar, sağlıksız rutinler, olaylar, döngüler, ilişki, yaşam alanı, kariyer. Herkes kendisi bilecek. Kapanış zamanı artık. Bak, doğru dürüst bakmaktan imtina ettiğiniz nedir? Görmek istemediğiniz, halının altına süpürmeye kalktığınız nedir? Ya da direnç gösteriyorsunuz burada bir şeylerle yüzleşmekle ilgili direnç var burada. Bir şeyleri kesip atmakla ilgili direnç var. Artık geride bırakılması gerekiyor bu direncin. Endişe duyarak başlattığın her döngü endişe duygunu haklı çıkarır. Endişeyle başladığın bir ilişki, kariyer, proje veya basitçe ocağa koyduğun sıradan bir yemek fiyaskoya dönüşebilir. İtimat ve akışa teslimiyeti öğrenmek ustalık boyutudur. Endişe duygunu ehlileştirmeye hazır mısın? Endişeyi bırakın arkadaşlar. Endişeyle yolculuk başlatamazsınız ve burada yeni bir yolculuk başlatılması gerekiyor. O yüzden olur mu olmaz mı, ya düşersem, ya yalnız kalırsam, ya zeminsiz kalırsam, ya başaramazsam, ya o işte filan gibi korkularla, kaygılarla hareket etmediğinizden emin olun Nisan ayı itibariyle. Zihin ve kalp arasındaki dengeyi kurmak bilgelik boyutudur. Zihnin geçmiş ve gelecekle ilgili yarattığın senaryoları körükler. Kalbin için esas olan andır. Zihnin gaza basman gerektiğini savunabilir, kalbinse yorgunsun biraz dinlen der. Zihnin aman boş ver diyebilir ama kalbin yaşamının sorumluluğunu üstlenmeni ister. Zihnin bencil ve katı olabilir ama kalbin hatalarının sorumluluğunu üstlenmeni ve özür dilemenin zafiyet olmadığını söyler. Şimdi zaten ne dedik? Egonun hileli sesleriyle ilahi rehberliği birbirine karıştırmayacaksınız artık. Artık işte o sabotajcı zihin, sahtekar zihin, küçük zihin gelip alana sizi meşgul ettiğinde yürek bilgeliğinizle uyumlanmak için elinizden ne geliyorsa yapacaksınız. Gördünüz mü? Burada anlattık zaten. Hepsi burada işte. Anneni affet, yeterince güçlü olamamış ve sana gereken manevi desteği sunamamış olabilir. Anneni affedemediğin sürece ilişkilerin sağlıksız bir boyutta var olamaz. Sağlık, affedin ne olur, affedin. Anneni affedemediğin sürece ilişkilerin sağlıklı bir boyutta var olamaz ve toksik boyutta kalır. Babanı affet, sana ilk tanrın olarak gerekli güven duygusunu sunamamış olabilir. İlk tanrının desteksizliği yaşamı, yaratıcı gücü ve evreni cimri algılamana neden olur. Oysa yüce güç köklenebilmen için bütün bolluğunu sana sunmaya hazırdır. Affet. Kardeş yarası ana baba yarasından daha güçlü olabilir. Affetmen gerekir. Her ne kadar kırmış olsa da sana en yakın olan hep kardeşindir. Şimdi arkadaşlar, içinizde annenize, babanıza, kardeşinize ama o sebepten ama bu sebepten öfkeliyseniz, işte o bana öyle yaptı, o bana şöyle haksızlık etti, o bana böyle ihanet etti, ben şöyle itildim, şöyle terk edildim, şöyle dışlandım, şöyle eleştirildim, böyle yerildim. Buna bir son vermeniz gerekecek. Çünkü hiçbir yere varmayan bir kavgadır bu. Ve sadece sizin iç dünyanızı ve akabinde dış dünyanızdaki bolluk bereketi etkileyen bir kavgadır. Kesin bilgi.
İç dünyanızda bu insanların da birer insan olduğu, hatalarıyla, sevaplarıyla ya da zafiyetleriyle kendilerini yaşadıkları ve bütün bu olanların sizin şahsınızla ilgili olmadığını bir an önce içselleştirirseniz ve bütün bu duyguları alanınızdan ayırırsanız, itilmişlik, dışlanmışlık, beğenilmemişlik, onaylanmamışlık, terk edilmişlik her neyse, o yargıç, suçlu ve kurban rolünden özgürleştiğiniz an gerçek bolluk bereketi yaşayacaksınız. Bırakın, kendi köklerinizi inşa edin. Çünkü siz bir bireysiniz. Bir anadan, babadan ya da bir aileden gelmiş olabilirsiniz. Ama kimseye ait değilsiniz. Kendi kökleriniz var. Kendi köklerinizi şifalandırın ve affedin, bağışlayın. Affetmek olanları değiştirmez ama sizi güçlendirir, sizi şifalandırır. Anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum. Seni benden, beni senden özgürleştiriyorum. Bu arada gidip gelen rahatsızlık verici bağları kesin. Atın, atın. İlerleyin, özgürleşme zamanı. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.